Altın, dolar. En iyisi o.
Bunlar değer kaybettirmez mi?
He?
Bunlar kaybettirmez değil mi?
Kaybettirmez. Dolar, altın, her o da kaybettirmez.
Peki sizce dolar nereye kadar yükselir?
O seçimden sonra belli olur. 40'a kadar gider.
Sizce en güvenilir yatırım aracı?
Altın, altın. Altın.
Altın kaybettirmez mi?
Kaybettirmez hiçbir zaman. Bugüne kadar da kaybettirmedi.
Peki sizce nereye kadar yükselir altın?
Oo, sonsuz. Sonu yok. Bu enflasyon olduğu sürece sonu yok.
Vallahi şu anda en güvenilir yatırım aracı altın, dolar. Hani en yatırım, ne lan en yatırım aracı? En yatırım Toprak.
Toprak, toprak. Toprak alacağım.
Mülk yani.
Gayrimenkul. <laughs> Gayrimenkul yani araç. Evet. Hayırdır, ne bu?
Kaybettirmez mi?
Kaybettirmez. Uzun vadede kaybettirmez.
Peki siz yatırım yapabiliyor musunuz?
Yok abi, biz kendimiz zor geçindiriyoruz. <laughs> Yatırım yapamıyoruz.
En güvenilir yatırım aracı bence ev. Ev, arsa. Yani ben öyle düşünüyorum. Ben emlakçıyım. En güvenilir yatırım aracı bence şu zamanda en değerlenecek olan arsadır, evdir. Yani bunlara paranı bağladığın zaman paran hiçbir zaman kaybolmaz. Değeri de düşmez. Bence en güzeli araba, araç. Araç, ev, arsa. Araç da öyle. Fiyatı hiçbir zaman düşmez. Euro ya da altın da olabilir. En sağlam altın. Paramın yani parama hiçbir şey olmasın diyorsan, paramı yatırayım bir yere sonra bana geri dönsün diyorsan 3-5 sene sonra yani faiziyle ne diyorlar ona, kar marjıyla geri dönsün diyorsanız bence altın.
Para. Para para. Olmayan şey.
Altın. Altın hiç değişmiyor. Bir şey olmaz. Kal. Kal yerinde kalsın. Kendi kendine yükseliyor. Başka bir şey yok.
Altın hiçbir zaman kaybettirmez mi?
Kaybettirmez yok. Mülk alırsan hiçbir şey olmaz.
Gayrimenkuldür yani herhalde. Ya da altındır.
Sizce en güvenilir yatırım aracı?
Şu anda altın. Yükselmeye de devam edecek.
Sizce tahminen kaçı görür?
2400'lere falan görür. 2500'e kadar gidebilir.
Yani altın, dolar, euro bunlar bence.
Peki Bunlar fiyatı düşmez mi hiç?
daha çok altın. Artıyor gitgide. Düşmez bence.
En güvenilir yatırım aracı altın var, gayrimenkul var. Genelde toprak olarak herkes ona şey yapıyor. Araç alım satımında var. Yani Evde var. Yani ev alım evlerde kiraya verdiğin zaman kiralar aldı başını uçtu gidiyor biliyorsun. Yani millet sadece ev kiraya vermeyle geçimini sağlayabiliyor artık.
Şimdi para kazanabiliyor mu da yatırım yapalım? Geçim yapabiliyor mu da yatırım yapalım? Şu an evimizi, ekmeğimizi ve ben bir babaanneyim. Torunumu markete götüremiyorum. Nasıl yatırım yapalım? Soruyorum size. Paramız yok ki yatırım yapalım. Onu devlete soracaksın. Kazandığı, bizden aldığı vergileri nasıl bir yatırım yapıyor diye devlete sorun. Bizlere sormayın. Bizler torunlarımızı markete götüremiyoruz. Ama bunu yayınlayın. Hep diyorlar ya bunu yayınlayın. Ama işinize gelenleri yayınlıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Mahsus indim, sizi gördüm. İçimdekileri dökmek için. 4 tane torunum var. Ben bir torunumu götürüp markete ekmek alamıyorum. Yatırım demek ne demek ya? Emekli ev alamıyor ya. Yatırımı bırak. Emekli ev alamıyor. Emekli şu an sürünüyor. Emekliler çöplerden ekmek alıyor. Ben daha çalışan, ev işini yapan bir anneyim. 3 tane çocuğumu büyüttüm. İnan var ya bundan 14 sene önce ben haftalığımla 3 tane çeyrek alıyordum. Şu an bir haftalığımla ben bir çeyrek alamıyorum. Nasıl yatırım yapacağız? Vallahi ben diyorum ki dua ediyorum. İyi ki benim çocuklarımı şu an evlendirmişim. Ben çocuklarımı evlendiremezdim. Okutamazdım. Ben torunumun geleceğinden korkuyorum.